Şimdi Milli Park'ın arabası.
En öndeki.
Burnunu atarsa düşmez.
Boş ver belediye belediye.
Evet.
Çekebiliyor musun? Başlayayım. Ha, bak içini bıraktı gördüğünüz gibi.
Evet.
Bak içinden çıkıyor.
Burası eski arazi olduğu için
Evet, toprağın içinden çıktı. Bu gördüğünüz gibi yaklaşık altmış milyon.
Burası altmış milyon şu karşıda. Burası Paleozoik, en eski arazi.
En eski
Burası arazi. Aynı evdeki yani. Ilgaz Dağı nasıl Marmara. Buradan yer aldı. Ve iki yüz elli iki yüz elli
Bir saniye hocam. Bir saniye hocam.
Biraz gölge var.
Şu bak.
Nasıl parlıyor
Paleozoik değil,
Paleozoik eski canlılar oluyor. Senozoik. Bulunduğumuz nokta bu coğrafyanın en yüksek yeri. Uludağ'dan daha yüksek. Uludağ iki bin beş yüz kırk üç metre. Bizim bulunduğumuz yer iki bin beş yüz seksen yedi metre. Büyük Hacettepe'si. Ve buranın bir özelliği daha var. Bu çevredeki en eski arazi. Paleozoik arazi olarak geçiyor. Tabii karşı taraflar daha genç arazi olduğunu görüyoruz. Böyle bir zirveye çıkmak beni çok mutlu etti. Türkiye'nin bulunduğu yer Tetis Denizi dediğimiz eski bir denizin altındaydı. Güneyden Arabistan Afrika platformuyla kuzeyden Avrasya platformu sıkıştırması neticesinde Tetis Denizi'nin tabanında biriken tortul kütleler Alp orojenezi ile birlikte kıvrılarak yükseldi. Bulunduğumuz yer ama eski arazi, Paleozoik arazi. Yani daha eski arazi ama çevremizde bulunan yerler tersiyerde Alp orojenezi ile Alp kıvrımlarıyla oluşan arazi. Dolayısıyla biz zirveye çıktık. Fosillerle de karşılaştık. Deniz içerisinde yaşayan efendim deniz kabukları, deniz, deniz yıldızları, bunların fosillerini bu zirvede tespit edebildik.
Bu bölgede araştırmalar yapıyorum uzun süre. Ee, yaklaşık altıncı kezdir bu zirveye çıkıyorum ve her defasında da bu fosillerle karşılaştım. İlgimi çekiyor. Ee, öğrencilerimize bu kıymetli fosillerin anlatılması için e, bu numuneleri alıyoruz. E, gördüğünüz gibi bu ürün e, yaklaşık e, altmış ya da iki yüz kırk milyon yıl dediğimiz Paleozoik dönemde ortaya çıkmış. E, Asya kıtası ve yukarıdan da e, güneyde Afrika kıtası sıkıştırması sonra Anadolu'nun yükse, yükselerek ortaya çıkıp Tetis Denizi'nin çekilmesi sonucu burası bu bölgenin Kuzey Anadolu bölgesinin en yüksek bölgesi olan Hacet Dağı dediğimiz iki bin beş yüz yetmiş dört rakamlı bir bölge. İlk e, mercan kayalıklar, gördüğünüz gibi yapılar da mercan kayalıklar oluşumu ve burada oluşan e, bu deniz e, hayvanlar, deniz e, diğer e, Yaşayan canlılar e, bu bölgede gördüğünüz gibi şu anda deniz fosili oluşmuş. Yaklaşık altmış milyon ile kırk, yüz, iki yüz kırk milyon arasındaki bir oluşumu şu anda canlı canlı görmektesiniz. Evet, çok güzel bir fosil çıkarttık bugün yine. Ee, şu bütünsel olarak şöyle, hocam şunu tutabilir misiniz Coğrafya hocam? Teşekkür ederim. Ee, şu tamamen şu yapının içerisinde gördüğünüz gibi şu yapıyla bütünleşik bir yapıydı. Ee, tabii dışarıdan bunu anlaşılmıyor pek olur ama sadece kalsedon gibi bir yapısı görünüyor. Dikkat edin. Kalsit grubu olarak dediğimiz grup oluşuyor. Bu kalsit grubu özellikle kristalleşen kısımlarını takip ederek bunun içinde bir oluşum olduğunu sezerek bunu kırdım. Ve gördüğünüz üzere yapı şu şekilde ortaya çıktı. Ve içeride halen deniz yıldızının bacaklarını görüyorsunuz. Çok güzel bir e, altmış desen olarak ortaya çıkmıştır.
Desen.
Hocam ne anlama geliyor bu?
E, şimdi bu aslında deniz yıldızı biliyorsunuz e, şu anda e, deniz kıyılarında oluşan bir oluşum ama bizim için e, milyon yıl öncesine şahitlik ettiğimiz bir olay. Bu müthiş bir duygu tabii.
Yani buranın Tetis Denizi dediğimiz denizin altında olduğunun bir delili, ispatı olarak karşımıza çıkıyor.
Olduğunu bir kanıtı. Yani şu e, deniz yıldızının varlığı e, buranın, yani şu anda rakım iki bin beş yüz yetmiş dört dediğimiz bir yer ve buranın tamamen bir deniz olduğunu ve etrafında e, zamanla buranın suyunun çekilerek ilk mercan kayalıkların oluşumunu gösteren bir oluşum bu.
Hazırlıksız geldik hocam.
Olsun, çok iyi oldu hocam.
Aklımızda kalan.
Ne yapayım hocam ben?
Evet.
Taş var hocam.
Olabilir bak.
Burada yok.
Hocam bak.
Hangisinde?
Bak bak bak.
Bakalım hele.
Şuralarda.
Ah, harika bir şey çıktı.
Aa,
Bakın bakın bakın. Şu anda deniz midyesi.
deniz midyesi bu.
Evet evet, deniz midyesi.
Evet. Gerçekten harika.
Harika bir, şu anda yaklaşık
Bakalım. Bak.
Ne kadarlık bir zamana ait?
bu iki yüz kırk milyon, milyon yıllık bir fosil şu anda gördüğünüz gibi.
Fosil, bunu okulda sergileyelim.
Bunu okulda öğrencilerimize
Öğrencilerimize kay- kayaçları tanıma dersi oluyor.
Kuzey Anadolu'nun en yüksek dağı ve bir dönem buranın deniz yatağı olduğuna dair en güzel emarelerimizden biri. Bakın kaya yerde, altın gördüğünüz gibi kayalar var, örnekleri yerlerde bunun gibi. Ve kırdım, kırdım gibi bakın nasıl bir şey çıkıyor ortaya.
Evet.
Bu bir midye, bildiğiniz altmış milyon ile iki yüz kırk milyon yıl arasında oluşan bir midye kabuğu.
Midye. Evet. Dağın doruğunda Batı Karadeniz'de Kastamonu, Tosya, Ilgaz, Hacettepe'sinde iki bin beş yüz seksen yedi metre yükseltide denize ait fosilleri burada görebiliyoruz.
Dağın doğrunda çıkıyor. Ilgazı, Tosya Ilgazı dediğimiz Hacı Dağı. Şunun güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Bu da neyi gösteriyor? Tetis Denizi'nin tabanının olduğu bir dönemler Ve Alp orojenezi ile yükseldiğini gösteriyor bu bölgeler.
Bütün dişlerini sayabilirsiniz. Buradaki tırnaklarını görebiliyorsunuz. Bu bir deniz midyesi. Fosilleşmiş deniz midyesi. Şu anda belki de altmış milyon ile iki yüz kırk milyon arasındaki bir olaya şahit oluyorsunuz.
iki bin beş yüz seksen yedi metre Ilgaz Hacet Zirve'de Tosya'daki değerli hocalarımızla birlikte bir saha çalışması yaptık, yürüyüş yaptık. Böyle önümüze inanılmaz ilgimi çeken taşlarla karşılaştım ve hocalarımıza gösterdik ve inanılmaz bir tarihle karşı karşıya kaldık. Gerçekten çok gururlandık.
Derslerimizde anlatıyoruz.
Evet, ne demişler? Herkes işin erbabına verecek.
Evet.
Bak.
Derslerimizde anlatıyoruz bunları devamlı. Bu dağı da tarif ediyor.